Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz inşallah. Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bu gece çok önemli bir gece. Çünkü Şaban ayının 13, 14 ve 15. günleri bu gece itibariyle başlıyor arkadaşlar. Yayına katılan tüm dostlardan ricam hemen yukarıda bulunan beğen butonuna basmayı unutmayalım ki hızlıca canlı yayındaki sayımız artsın arkadaşlar. İnşallah çok güzel bilgiler var. Bu 3 günlük orucun arkadaşlar öyle büyük faziletleri var ki şimdi duyduğunuzda şaşıracaksınız. İlla ki bu hadis hakkında bilgisi olanlar vardır ama bilgisi olmayan kardeşlerimiz de vardır. O yüzden yayın bitene kadar lütfen yayında duralım ve bu güzel bilgileri hep birlikte öğrenmiş olalım. <coughs> Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bütün selamünaleykümlere de aleykümselam diyorum arkadaşlar. Hicri takvime göre biliyorsunuz her ayın 13, 14 ve 15. günlerinin orucu çok faziletli. Ama bu 3 aylarda daha da faziletli arkadaşlar. Çünkü Recep, Şaban ve Ramazan ayları Allah-u Teala için, Peygamber Efendimiz için ve biz ümmet için çok kıymetli, çok önemli. Recep ayı Allah-u Teala'nın ayıdır. Şaban ayı Peygamber Efendimizin ayıdır. Ramazan ayı da tüm ümmete hediye edilmiştir arkadaşlar. Burası çok önemli. İnşallah önümüzdeki ay da Ramazan ayını ihya edeceğiz hep birlikte. Ramazan oruçlarını tutacağız arkadaşlar. Evet. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu günlerin orucunu yolculuklarında bile terk etmemiştir. Bakın, her ayın, yani hicri her ayın 13'ünün, 14'ünün ve 15. günlerinin oruçlarını Peygamber Efendimiz yolculuğa çıktığında bile hiç ama hiç terk etmemiş. Çünkü neden? Peygamber Efendimiz bu Eyyam-ı Biyız günleri, yani aydınlık günler, bunların faziletini çok iyi biliyordu ve insan üzerindeki maddi manevi olumlu etkisini çok iyi biliyordu arkadaşlar. Bundan dolayı Peygamber Efendimiz hiçbir zaman bu 13, 14 ve 15. günleri orucunu ihmal etmedi. Hep tutmaya çalıştı arkadaşlar. <coughs> Şöyle bir hadis var. Kâle Ali radıyallahu anh tan rivayeten bir hadis. Recep'in 13. gününün orucu 3000 sene oruç gibidir. 14'ünün orucu, yani 14. gün tutulan oruç 3000 sene gibidir. 15. gün ise 13.000 seneye denktir. Bu Recep ayında da böyledir arkadaşlar. Şaban ayında da böyledir. Ramazan-ı Şerif'te zaten tüm günleri oruçlu geçirdiğimiz için o ayda sıkıntı yok zaten. Bu gece için namaz arkadaşlar, şöyle bir namaz kılabiliriz bu gece için. Yarın tutmaya çalışacağımız olan Recep ayının, pardon Şaban ayının 13. günü orucu için bunun niyetine girdiğimiz için arkadaşlar 2 rekatlık bir şükür namazı kılabiliriz. Yani Şaban ayını güzel bir şekilde ihya etmek anlamında bir teşekkür olarak bu fırsatı bize sunan Rabbimize bir teşekkür mahiyetinde 2 rekat bir şükür namazı kılarsak bizim için çok iyi olur arkadaşlar. Çünkü şükür namazı kılmanın da çok farklı faziletleri var. Çünkü Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de birçok ayetinde şükrederseniz arttırırım buyuruyor. Namaz da zaten şükür namazı da şükrün en güzel ifade biçimidir. Bundan dolayı bu gece 2 rekat şükür namazı yakışır mı? Yakışır arkadaşlar. O yüzden kılabiliriz. <coughs> Evet, 13. günün orucu arkadaşlar 3000 sene oruç tutmuş gibi oluyorsunuz. Bakın yarın eğer oruç tutarsanız 3000 sene oruç tutmuş gibi oluyorsunuz. Bu da çok büyük bir sevap. Yani düşündüğümüzde 3000 sene bu dünyada hiç kimse yaşamamış o kadar yıl, peygamberler dahi 3000 sene yaşayıp da oruç tutmuş gibi bir sevap yazılıyor size. 14. gün orucu tutanlar için de yine 3000 sene oruç tutulmuş, 3000 senelik gün gün oruç tutmuş gibi yazılıyor arkadaşlar. 15. günü ise burası çok önemli. Zaten 15. gecesi arkadaşlar biliyorsunuz Berat gecesi. Berat gecesinin namazı da var. Onu da size detaylı bir şekilde güzel bir videosunu hazırlayacağım. Onunla ilgili de çok güzel bilgiler öğreneceksiniz.
15. gece, 15. günü ise yani bu cuma oruç tutarsanız eğer tam 13.000 seneye denktir arkadaşlar. Burası çok önemli. Tam 13.000 sene oruç tutmuş gibi oluyorsunuz. Rabbim inşallah hepimize tutmayı nasip eylesin ve oruçlarımızı da kabul buyursun Yüce Rabbimiz. <coughs> Evet, bu oruçlar arkadaşlar herkese nasip olmaz. O yüzden biz şimdiden daha dün gece de duyurusunu yapmıştık. Yani bu gece hazırlanalım mahiyetinde kendimizi, planlarımızı ona göre yapalım diye dün gece canlı yayında da bahsetmiştik. Ama bu gece 13. gününün, 14. gününün ve 15. gününün ne kadar sevabı var, bunları güzel bir şekilde anlatmaya çalıştık. Detaylı bir şekilde. İnşallah Berat gecesi de bizler için, İslam alemi için çok mübarek olan bir gece. Kandil gecelerimizden biridir. Berat demek kurtuluş demektir. Yani kurtuluş beratı almak isteyenler Berat kandilinde çok iyi bir şekilde güzelce abdest alıp ibadetlerini güzel bir şekilde ifa etmelidir. Ve bolca tövbe istiğfar söylenmeli, zikirler çekilmeli. Berat gecesinin namazı da var. Onu da size yarın inşallah bunun güzel bir videosunu hazırlayacağım size arkadaşlar. Yarın akşam bu saatlerde ya da daha erken saat 18 civarında videoyu yayınlayabilirim. Yarın sabahki videoyu da arkadaşlar yine kaçırmayın. Şaban ayının 13. günü oruçlu olduğumuz gün Kur'an-ı Kerim'den de bazı sureler dinlersek çok daha iyi olur. Çok daha büyük faziletli olur. Yarın saat 8.30 ya da 9 civarında kanala bakarsınız inşallah. Zaten bildirim de gelir size. Güzel bir video gelecek arkadaşlar. Yeni seslendirdiğim bazı sureler var, bazı ayetler var, bazı zikirler var ve bazı salavatlar var. İnşallah onları da günlere yayarak sizlerle paylaşmaya çalışacağım inşallah. <coughs> Evet, bu arada yayınımıza yeni katılan dostlar var. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı ara sıra göz atıyorum yorumlara fakat hepsini okuyamıyorum bazen. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yeniden. Evet, bu geceyle ilgili Şükür namazının dışında başka da yapabileceğiniz bir şey yok. Tabi daha fazla namaz kılmak isterseniz o size kalmış arkadaşlar. Yani kaza namazı kılabilirsiniz. İnşallah yarın oruçlu olacağız. Dediğim gibi sabahki videoyu da sizlerle paylaşacağım. İnşallah güzel bir Kur'an-ı Kerim videosu gelecek. Rabbim ibadetlerimizi kabul buyursun inşallah. Kanalımıza henüz abone değilseniz arkadaşlar mutlaka abone olmayı unutmayın ki bu canlı yayınlardan bildirim gelsin. Yayınlamış olduğumuz videolardan sizlere bildirim gelsin inşallah. Abone olup bildirim ziline tıklamayı da unutmayın. Orada bildirim aç diyor. Abone olduktan sonra bildirim ziline tıklayınca tümünü işaretleyin. Bütün yüklediklerimizden size de bildirim gelsin. Çünkü YouTube bazen canlı yayınların bildirimlerini gönderiyor. Bazen göndermiyor. Yüklemiş olduğum videoların bildirimlerini gönderiyor bazen. Yani karışıyor, karıştırıyor. Siz tümünü işaretlerseniz eğer hem canlı yayınların hem de videoların bildirimleri size ulaşır Allah'ın izniyle. <coughs> Evet, bu gecenin hürmetine Rabbim dualarımızı kabul buyursun inşallah. Kimin ne sıkıntısı varsa inşallah bu gecenin hürmetine Rabbim tez zamanda çözüme kavuştursun ve bütün sıkıntıları da gidersin. Kimin ne ihtiyacı varsa bütün ihtiyaçlarımız da Allah-u Teala bu gece hürmetine karşılasın inşallah. Sizler de yorum kısmına bir amin yazarsanız bu dualar için, son söylemiş olduğum bu dua kısmı için yorum kısmına bir amin yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın inşallah. Instagram'dan takip etmek isteyenler kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda 2 A var. Beklerim inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.